Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Arena modunda mecburiyetten Zed'le beraberiz. Şöyle gümüşle de başladık. Bunlar not bad'de. Daha ruhuna tıklayalım. Belki bir ejder yürek falan denk gelir de kadim ejderli bir Zed yaparız. Şimdi neden mecburiyet? Hocam Zed açık kaldı hata kaza. Banlamadılar. Ben herkesin Zed alacağını biliyordum ki lobide benle beraber 4 Zed'iz galiba değil mi? Aynen. Asaslar masaslar. Valla normalde ADC alma niyetindeydim. Bir anda Zed'in açık olduğunu görünce dedim ki Zed olsun. Zaten kanala bayağıdır Zed videosu çekmiyorum. Bakalım Zed'lerin kapışması. Kafamda iki tane var. Bir dediğim gibi kadim ejder gelirse çok tatlı olur. Bir de ne hemen hemen serisinden bulalım kral onu. Şu yeni gelenlerden ya. Vekil mekil seçiyorsun ya AD MAD. Abo. Sakin ol ya. Konuşuyorduk. Bir düz vuruş E. Tamam ben bu kadar hocam. Eş. 6 level olunca görüşürüz bak. Rammus da var. Şimdi. Ay Q'ların rezaletlik. Dilim de dönmedi. Q da dönmedi. Aha. Nereye atıyorsun onu? Harikasın oğlum. Çok güzel. İkisine de tutturdum Q'yu. Eşi kovaladık ya. W da dönüyor. Q da dönüyor. Şöyle bir W Q. Tamam. Şuna da bire. Tatlı başladık. Dur hemen o olay neredeydi hocam? Kral katili. Bunu alırsak hem AD kasacağız hem de iki tane ultimiz olmuş olacak. Ulti atıp vekili kesiyoruz. Tak ultimiz de resetleniyor. AD'miz de cebe iniyor. Tatlı bir zed olur yapabilirsek. Tabii bunu tutturanlar olursa ve biz tutturamazsak onlar için güzel, bizim için üzücü olur. Umarım ya ejder yürek görürüz ya da kral katilini görürüz. Anladım. Bu bir de sıkıntılı tipler var bu arada. Hemen iki Q'muzu verdik. İonya diye yorumladım. Direkt alalım. Bekleme süresi iyidir. Yine bir eş. Bu ne oğlum bak. Eş, eş, Z'ler zaten ben de işin içindeyim. Malphite var. Karakterler çok benzer ya. Okey. Hallolur gibi yorumladım. Aslında Ejder Yürek denk getirsek çok iyi olur ya. Şimdi Draktar gelirse %100 alıyoruz. Ejder Yürek'le Kral Katil de %100. Rolleyeceğiz bu üçünü bulana kadar. Hangisi gelirse alırız. İçimden ama Ejder Yürek'le Kral Katili geliyor. Ok iyi tutturdum bu arada. Direkt de geldim. Kanka o... Alo. Cho'Gath. Kaç saniye susturuyorsun kanka sorma sahip değilse. Hop. Şöyle. Bu dönecek. Hop selamünaleyküm. Tuttun. Yeter ama. Oo rezalet ötesi. Ama bırak. Ay şaka yapıyorsun. Double Q'nun kaçışa bak. Öldüm. <laughs> Rammus. Kral yemedi ya. Cho'Gath iyi korudu. Neyse alt olalım o zaman görüşürüz. 250 gold alamamak da tatsız oldu. Bu eş neymiş böyle? İyiymiş, iyiymiş. Güle güle kullan. 3 sıçralı da Cho'Gath varmış yanında. Diğer Zed'ler ne yapıyor mesela? Bir tane nitelik örsü almış. Güzel. Şimdi hocam. Verdim rolü. Yapma.
İyi, en azından Draktar'ı verdin. Allah razı olsun diyelim. Diğer Zed'leri kontrol edelim. Ne aldın? Bir şey almadın. Sen ne aldın? Almadın. Sen ne aldın? Bak, bir kral katili Talon çok güzel gelmiş. Dash gelmiş. Okey. Bu da kötü değil bu arada. Bu galiba kötü geldi, hala seçemedi. Kan büyücüsü buna da güzel gelmemiş. Şu anlık Draktar iyi. Zed'ler arasında. Hala seçmiyor bu. Seç artık adam. Aha, Draktar geldi. Yanında Milois var. Kimle oynuyoruz? Oo. Problem. Kral katili gelseydi ya hocam. O kadar kötü verdi ki bir de iki tane rolümü yedi ya. Bir dakika. Bunun kalkanını alalım. Ne yaptın adam? Gelemem ki. Malzahar'ın ultisini almadan. Tamam. Q Q Q spamlıyorum. Yürüyemiyorum. Of. Ben onu dodge'ladım oyun. Neyse, sıkıntı yok. Kaldıracak. Gel bakalım. Ultisi yok Malzahar'ın. Çiçek çıkıyor. Bir dakika, ben bir yürüyeyim. Susturdan musturdan bir çıkayım. Allah'ım illet. Hadi. Heh. Aldı bu arada ya. Yok, alamadı. Alan burada kapanıyor. Kaldıracak çocuğu. Canı da aldı. Eyle geçmeyecek mi kanka? Enti. <laughs> İyi tuttun da. Yok, yemedi. Buna bak ya. Malzahar çok vurdu. Ulti ulti. Oo, anladım. Anladım. Kanka Zed şu kadar dakika sonra dirilecek deme bana, kavga ederiz burada valla. Direkt gecenin kıyısıyla baş. Ay oy oy oy. Şunla. Adamlar sana bir tane skill atmıyor. Hepsini bana bekletiyor. İbiş. Tamam. Bu da alev ruhu almış bu arada. Serilda ile başlamış. Draktar tamam. Biz Serilda 3. alacağız. Bura bence winnable ya. Haydi bakalım.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Sakin. Ne yaptın lan? Neden? E gel. Uf, triple yedi. Pıt.
Gölgelere dal, gerçeği
Uy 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 demeyici. O ne lan? Q atmamıza gerek yok. Garanti oynayalım. W de dönüyor. Ha, tuttu zaten çocuğu. Şuradan vereyim kanka. Ulti geldi. <laughs> E.
Gevrekler bilgeleri öldürür.
Hadi şuraya gireceksin, gir işte kanka, yorma bizi. Okey, haydi bakalım. Başlıyoruz ufaktan. Herkesin maçı de bitti. Ver bakalım ne veriyorsun. Hayda. İsabet halinde mistik yumruk. Yani olur da olmaz gibiydi ama sanki ölümcül tempo ve yenilmez daha iyi gibi ya. Bu da güzel de tank durumu ne? Aa, tank durumu da fazlaymış. Ama ölümcül tempo yenilmez ya. Boş ürünler değil bunlar. Baksana. Eş step dansı sıkıntı değil kanka. Benim ulti var artık. Halledeceğiz. Şimdi burada da Malphite Zed'imiz var. Bu da problemli. Bunda direkt Hydra artı Dash var. Rulet. Bu ne oğlum, bu çocuk 150 tane skill ile oynuyor. Knight mı oynuyorsun lan? Malphite'a. Tamam, çok iyi. Böyle bir şey olacağını net bildiğimden dolayı çok iyi abi. Çok güzel oynadım bu arada. Aşırı güzel oynadım hem de. Direkt Malphite ulti attım. Malphite'ın bana ulti atacağı belliydi zaten. Bait atmaya çalışıyordu çocuk. Bunu da bir güzel dövdük bu arada. Lan. Kaldır dedi de ben onu bir ultileyeyim. Ya da kaldırma kral. Ne oluyor burada? Babanın Z mekanikler iyi gibi şu anlık. Tamam, herkes köşesinde. Tatsız oldu diğer taraf için. O ne lan? Güzel ulti geldi. Bir ulti daha geldi. Eş. Ayıp. Tamam, aldılar. İyi, bunlar bize işkence çektirdiydi. İyi oldu bunların kaybetmesi. Ver rol hakkını da. Serilda değil mi kral direkt? Hiç düşünmeden etmeden. Ver. Şimdi bir Zed'le daha oynuyoruz. Haydi bakalım. Bu da <laughs> Vahşi Hidralı Cehennemli İzbandutlu. Öncünün çantası neymiş ya? Bu ne oğlum, böyle bir şey mi varmış ya? Atıldığında vurur ne? Bunda kral katili var. Ben işaretleneceğim. Ben vekilim değil mi şu an? Of. Vekilliğimiz eksikti. Neyse dur bakalım.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Ne yapıyorsun? Q daha. Yemedi. Okey. Sakin. Alınabilir aslında ya. Güzel hasar. Mecbur Z ultisini atacak bu arada. Bir dakika, geleceğim inşallah. Aynen kankam. Haydi bakalım. Oğlum Neji'nin Zed'i ya. Az mı elmas Elo'da oynadık? Çok da yüksek değil elmas ama az oynamadık yine de. Herkesin maçı bitti. AD'ye de tıkla. Bendeki ampute ligi oyuncusu. <laughs> Ay ay. Oğlum şu böyle mentali toparlayabilsem Sihirdar Vadisi'nde Diamond üstü işte Master falan çıkıp orada içerik üretmek istiyorum ama ya benim oyunculuk oraya gider, ondan yana sıkıntı yok ama benim mental gitmiyor. Mentale bir şey yapmam lazım benim. Papatya çayım artık odamda papatyamı yetiştireceğim. Ne yapacağım bilmiyorum ama ben genelde böyle çıkarım Diamond'a kral. Onu oraya park ederim. Kalır o orada yani sezon bitene kadar. Ki daha bu sezon daha Sihirdar Vadisi'ne adım bile atmadım. Öyle bir olay da var. Bakalım ama kafamda öyle bir düşünce var. Şöyle bir mentali, işi gücü iyice böyle bir şey yapıp lig kasabilecek zamanım olacak mı diye bir tartıp bir de mentali test ettikten sonra bu topa bir giresim var. Yok değil. Güzel. Hop. Yan yana durmasak mı? Malphite orgazm oluyor böyle öyle görünce. <laughs> Öldü.
Çok iyiydi ya. <laughs> Haydi bakalım. Yetenek hızı. Aa, bir dakika, yetenek hızımız var. Hareket hızı yakışır mı? Ne dedik? Saldırılar zamanla yakar. Savunma manevralarına gerek. Koşalım ya, değil mi? Koşan Zed. Neden koşmasın? Bir seçimimiz daha var değil mi? Oraya da iki rol tutmuş olalım. Burayı rollersem rezalet şeyler görebilme ihtimalim çok yüksek de. Koşmak ne işime yarar? Bak tanklar manklar var. Gerçi tanklar manklar dedim az. Koş ya, ver. Ha koş. Ayakkabıyı satınca da rahatlatır. Yerlere yetişiriz. Dodge moj atarız. Bu ne? Ha bunlar bizi tokatlayanlar değil mi? Ultim gelince görüşelim dediğimizdi. Ben genelde kime böyle bir raconlansam hep başıma böyle işler geliyor ama öldü. Güzel. Bak koşuyoruz hocam. Mis gibi, bal gibi. Ona ben de vurayım da ultim falan gelsin. Dur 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 dur. Sakin, relax. Dedim ama relax. Kanka hani koşuyordu bu çar? Ne yaptın lan, ölmedin değil mi? Eşe vurdurur muyum? Vurdurdum. Ay. Eşten güzel klasman hareketler. Dur geleceğim, merak etme. Şunu bekliyorum. Adamın canı full zaten. Oyun bitti. Hop. Selamun aleyküm. Amus iyi dayanıyor. Biz de iyi geziyoruz ha aralarda yalandan. Ne dediniz o işe? Tıklayalım mı şuna? Kral katili gelir mi? Rolümüz de vardı. Tıkla ya. Bu ne oğlum? Rol. Uf. Bak şu an çok güzel şeyler söyledin sen bana. Ver şunu. Kim hocam? Eş. Vekilsin bebeğim. Gidiyoruz. Eşe dalıyoruz. Eşi kesiyoruz. Tık, bir ulti daha geliyor. Onda döner çok at atarız. Bir yandan da çıtır bir AD kasar ya. Güzel olur. Eş civa yatağın hazır. Civa hiçbir şey yaramaz eşe kanka. Onu ben sana söylemeyeyim de. Cho'Gath'ın susturması falan bize problem bu arada ya. Aman diyeyim. Şunu yediremedim. Skill atabilir miyim? Thank you. Çıkabilir miyim? Aha Draktar kurtardı. Ultim nerede? Oğlum iki ultili olması gerekmiyor muydu bunun? Hiçbir şey yapamaz o arada. Yakarlar. Beynini yakarlar kral. Ne olduğuna şaşırırsın yani o tip olaylar. Sonlandırılan soya da bir tane ekledik de galiba ultimin resetlenmesi için yanlış değilsem gölgeye basmam lazım değil mi? Çünkü vermesi lazım bana. Niye vermedi? Ultinin bekleme süresini sıfırlar diyor. Vekili kestik. Benim ultim gelmedi hocam. Rito.
Sıvışma. Şöyle yapacağız. Dummy'yi versene bir. Bak ultiyi attın ya. Aynen. Adam ölmeden gölgeye basmamız lazım ki cooldown'a girsin, sıfırlasın. Olay o. Yani benim anladığım o. Çözüm ürettim şu an. Olmaya da bilir. Bu arada lobideki en iyi Zed olarak kaldık mı? Hayır, hala da 2 Zed yaşıyor. Bir tane Zed'i elemişiz. Biri 20 canda. Bunlar 20 canda full kaldı da. Bu ne? Ha, bunlar Brand Malphite. Bu Malphite'e ibretlik bir dodge koyduyduk biz. Bu o.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Ya da koyarım bu arada. Hop, bir daha da koyarım dedim. O Q'yu öyle atarsam ben de kahrolurum işte böyle. Ama Draktharr'daydım oyun. Rito. Ultim döndü bu arada. Dediğim olay doğruymuş. Mahvettik bu arada. Sattık orayı, gaza geldik. Ulti döner diye de bok gibi Q attım. Aha. Aldırdım mı?
Sözlerimi geri alamam.
Öldü. Tamam. Çok iyi oynuyorum ya. Nazar değecek. O ne? O! My bad. <laughs> Nazar değdi. Bir dayak yedik, halimize bak. Oğlum ya, Malphite'ın ultisine niye R atmadım ben? Ya da niye W ile refleks göstermedim? Bu arada çok vurdu ruh hastası. İki tane Malphite var oyunda ya. Bayağı vurdu bu arada. NT ya. Kral gecenin şeysisi burası. Bundan sonraki eklenti değil mi? O zaman bir tane nitelik ver bakayım, ne vereceksin? Büyü direnci diyelim mi? Ben bu arada ayakkabıyı satıp MR alacağım. Haydi bakalım izleyelim. Elenenler var mı? Tamam. Zed'li taraf döverse Brand'li taraf şey yapıyor. Bu arada biz geçen el iki kere sattık ha. Ben iki kere sattım. Bir Brand'i kovalamam satıştı derken Brand mahvoldu. İkincisi de Malphite'in ultisine refleks göstermediğim yerde sattım. Aha, misclick geldi. Tamam, Brand'ler elendi. Zed Malphite vs Zed Rammus. Rock. Düşmüş kalkan. Çok güzel geldi. Çok güzel geldi var ya. Şunu da ver. Haydi bakalım. Biraz Rammus'u bekleyeceğiz önden. Bak, önden. Önden bekleyeceğim ben seni değil mi? Bana çünkü skill tutacaklar. Tutmayacaklar değil.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
O ne oğlum? Rammus tut artık birilerini. Aa. Ağzım. Jin.
Gölgelere dal, gerçeği öğren.
Allah da cezanı verdi.
Hayır ya. <laughs> Allah'ım. NT. My bad bu arada. Ya gerçi my bad değil de. Kanka kaldırdın. Hiçbir şey olmadı. Çok iyisin. Kral. Rammus taşıdı oğlum benim. Rammus'um benim ya. Kaldır onu direkt şişleyelim. Tık. Çok güzelsin. Direkt final'dayız değil mi? Ölmüyor ki mübarek. Ölmez kanka. Bana 170 bin tane şey atarsan ölmez. GA diyoruz buraya. Yiyeceğimiz fokusu gördük. Yediğimiz fokusu gördük. 452 ile de koşuyoruz. Tatlı ya, tamam. Direkt final zaten. Şimdi işler şöyle. Zed üstüme force'luyor. Direkt ultiliyor. Ben ondan kaçtığımda Malphite ultiyle bekliyor. Ben Malphite ulti attığımda Malphite Zhonya basıyor. Ya benim ultim her türlü yok. Direkt gidip Zed'e ulti atarsam yine Malphite'dan ulti yemiş oluyorum. O da bana ulti atmış oluyor. Saçma bir durum şu an ya. Aşırı saçma. Kanka sen dalabilirsin. Ölmüyor zaten. Alo. Tamam, dash'ini de aldık. Çok iyi. Neredesin Zed?
Aptalların işidir.
O ne lan? Ne oluyor oğlum? Başlarım ha şarapçı ananıza. Ne oluyor? Aa. Ben yanıyorum. Ben ölüyorum hatta.
Denge zayıftı.
Merhabalar. Şurada bir yerde öleyim bari. Malphite taşıyor. Ay Malphite diyorum. Rammus taşıyor. Kaldır kanka. Fişek de alayım. Ulti de dönsün. Malphite'i şişireceğim.
Gizli yoldan yürümekten korkma.
O öldü. Bu da öldü. Hadi. Çok güzel abi. Bravo. Güzel bir Zed oyunuydu. Birinciliği de aldık. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Rammus'un da buradan eline sağlık. Büyük emeği oldu. Başka bir arena videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.